Kocaelispor'la bir artı bir yıllık sözleşme yenileyen Kocaelispor'un başarılı orta saha oyuncusu İrfan Başaran imza töreninde yaptığı konuşmada daha önce T F F birinci Lig'de iki kere şampiyonluk yaşadım. Bu sene de Kocaelispor'la üçüncü şampiyonluk sevincini yaşamak istiyorum dedi.
Yeniden bu camiaya hizmet vereceğim için ben de çok mutluyum. Ee, başta başkanımıza, hocama ve e, yeniden burada olmamda emeği olan herkese teşekkür ediyorum. Ee, Kocaelispor'da e, hedef bitmiyor. Yani yeniden inşallah e, Süper Lig e, hedefiyle başlayacağız. Allah nasip ederse, Allah bizi mahcup etmesin. Çok çalışarak hedefimize ulaşacağız inşallah.
Tabii zor bir lig. Birinci lig. Ee, dediğin gibi de hedef gene şampiyonluk.
Evet.
Ee, aklında nasıl bir sezon bekliyor? Neler söylemek istiyorsun yeni sezonla ilgili?
Yani yeni sezonda e, çok güçlü rakipler var. Hani bunu biliyoruz, kendi aramızda konuşuyoruz şimdiden. E, bu anlamda dediğim gibi çok çalışacağız. E, Kocaelispor'u hak ettiği yere getireceğiz. Başkanımızın önderliğinde zaten e, yeterli kadro kurulacaktır burada. Hocamızın, hocamızla birlikte, e, ekiple birlikte, yönetimle. E, o tabii ki onların e, ilgi alanı. E, biz dediğim gibi biz çok çalışacağız. Elimizden geleni yapacağız. Yani bu takımla iyi işler yapacağımıza inanıyorum. E, daha önce benim bu ligde iki şampiyonluğum var. E, İnşallah üçüncüyü yeniden burada üst üste e, yaşamak nasip olur. E, dediğim gibi Kocaelispor'da hedef bitmez. Yani dışarıda da hani biz e, bazı kulüplerde şu konuşulur. Hani saklayalım hedefimizi, gizleyelim, yavaştan gidelim ama burada öyle bir şey konuşursak insanları kandırmış oluruz. E, Kocaelispor gerçekten büyük bir camia, yeri Süper Lig'tir. Bunu da herkes böyle bilsin yani.